Aşk mısın, yara mısın bir türlü anlamadım. Sen eski sen değilsin, benim gibi derde kal. Sayende genç yaşımda hayata küsen benim. Toplamaktan yoruldum, yıkıldığın yerde kal. Tükendi şu dermanım peşinden koşa koşa. Ne yaptıysam olmadı, sanki tapmıştım haşa. Kapımı çalma sakın, kimle istersen yaşa. Toplamaktan yoruldum, yıkıldığın yerde kal. Aşkın ritmi bozulmuş, isteğin oldu bak. Sevemezsin kimseyi, beni kendinle bırak. Ömür boyu sevmek mi? İşte o sana ırak. Toplamaktan yoruldum, yıkıldığın yerde kal. Kahrın dağlardan ağır, çöktükçe çöküyorum. Çöküşüm bir cehennem, bin sabır çekiyorum. Müebbet değilim ki sinenden çıkıyorum. Toplamaktan yoruldum, yıkıldığın yerde kal. Sakın yanlış anlama, beddua etmiyorum. Sana karşı en ufak kin nefret gütmüyorum. Şimdi sana koşmak mı? Bir adım gitmiyorum. Toplamaktan yoruldum. Yıkıldığın yerde kal. Nefisti her zaman olduğu gibi sevgili Yurttaş Şahbaz değerli üstadın Yıkıldığın Yerde Kal isimli şiiriydi. Yüreğine, gönlüne, kalemine sağlık diyorum.